Çarşaf ayeti geldikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ondan önce ondan önce kadınların elleri, ayakları görünürdü. Ne zaman ki çarşaf ayeti geldi, çarşaf ayeti geldi. Ehzab suresinin elli dokuzuncu ayeti. Allah Resulü topladı onları. Anlattı onlara ayetin hükümlerini. Ayşe anamız radıyallahu anha Efendimizin o vaizden sonraki vaizinde Mescid-i Nebeviye'ye o gün toplandık. O çarşaf ayetinden sonra toplandık. Baktım ki diyor kadınların başına, hepsinin başına baktım ki siyah kargalar konmuş. Ne anladınız? Söyleyin. Bak ne diyor Ayşe anamız? Geldim ki diyor. O vaizden sonra dersin Revze-i Mutahhare kadınların başında çarşaflar konmuş. Ayet-i kerime geldikten sonra bakın gelmeden önce diyorum size. Müslüman kadınlarının kolları görünürdü buraya kadar. Bazılarının omuzları da görünürdü. Ayakları da görünür. Ayet geldi mi? Allah Resulü topladı onları. Ayeti açıkladı onlara. İkinci vaizde Ayşe anamız haber veriyor. Sanki diyor Revze-i Mutahhare'de kadınların kafalarına kargalar kondu diyor. Ne demek? Hepsi çarşaf. Ya cemaat, e, erkek cemaatisiniz. Eğer hanımınıza çarşaf giyindirmiyorsanız çok yazık size. Çünkü Allah'ın Ayşe anamız mando giyenlere, pardösü giyenlere, etekler giyenlere, bunlar nasıl Ayşe anamızdan ruzu mahşerde şefaat edecekler? Ama şefaat olmayınca ne diyecekler kendilerini kurtarmak için? Erkeklerimiz bize çarşaf giyindirmedi. Çağrı ayıracaklar ya. Mevla çağıracak onları, gelin buraya bakalım. Bu hanımı niye çarşaf giyindirmedin? Niçin tesettürlü sokağa çıkarmadın? Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tesettürle ilgili ayeti anlattıktan sonra Ayşe anamızı, kadınlar nasıl Ayşe anamız çarşaflandı? İki gözünü, yüzünü böyle açıyordu. Ayet geldi, hemen bana bakın. Şöyle.
Çarşafı bu kadar açık. Sokağa geziyor. Dediler ona ki ya Ayşe, ya anamız, böyle neden bu kadar yüzünü kapattın sadece, hatta sadece Halebi kitabında var bizim fıkıh kitabımızda. Sadece diyor bir gözünü da kapattı, sadece bir gözünü böyle yaptı. Sordular ona, ey anamız niye böyle geziyorsun, niye böyle yapıyorsun? Ah, eğer imkanım olsaydı öbür gözümü de kapatırdım. Korkmasaydım sokağa gezerken erkeklere çatardım, vallahi onu da kapatırdım diyor. Bakın kızlarınıza Allah aşkına, efendiler, erkekler utanmıyor musunuz? O kızını sokağa geziyor, nasıl geziyor? Kime benziyor? Hangi gavurun kızına benziyor? Hangi, hangi sosyeteye benziyor? Gelinin kime benziyor? Ama durmadan onlara kazanalım, onlara bırakalım. Dert bu cemaat-i Müslüman. Ne mutlu İslamiyet'e, Kur'an'a teslim olup, ne mutlu onun hükümlerini yaşayanlara.